Hadi hep beraber.
Vur, vur, dinlesin. Karayolları dinlesin. Vur, vur, inlesin. Karayolları dinlesin. Vur, vur, dinlesin. Karayolları dinlesin. Vur, vur, inlesin. Karayolları dinlesin. Vur, vur, inlesin. Karayolları dinlesin. Vur, vur, dinlesin. Karayolları dinlesin. Kalıyoruz arkadaşlar, kalıyoruz. Kalıyoruz böyle. Evet, tabutu indiriyoruz. Kadınlar, kad bayan arkadaşlar tabutun başına. Bayan arkadaşlar tabutun başına. Sakatlar ön tarafa.
Arkadaşlar bak şunun arkasına geçin.
Şu ön tarafı açalım. Tabutun ön tarafını açacağız. Basın mensuplarına haber almak, haber yapmak amacımız o. Basın mensuplarına haber vereceğiz.
Arkadaşlar bak şöyle geride kalırsak buradan daha iyi görüntü alırlar. Az daha geri. Amacımız bir yere ulaşsın. Şöyle, şöyle sarmayın, az daha geri kalın.
Ağlamak serbest. Vallahi cenazede böyle olduğunuzu zannetmiyorum ama. Cenazede böyle olduğunuzu zannetmiyorum tabutun başında.
Sonra kim susturacak onları?
Yani cenazelerde biz hanım kardeşlerimizi zor susturuyoruz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek arkadaşlar, hep beraber. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Abla, abla gel, abla gel. Abla biz senin kardeşiniz zaten burada. Tamam, tamam. Hadi.
Kardeşim olabilir. Burada yatar. Onun ne suçu var?
Az çekilin kenara bakalım, çekilin.
Yolda yürümek suç mu? Suç mu oldu yolda yürümek? Onun hiçbir günahı yok. Hiç kimsenin günahı yok. Hiç kimsenin günahı yok Allah'ım.
Şöyle aslan kalsın.
Kimseye suç bulmayın.
Çaresine baksınlar içim yanıyor.
Tamam, tamam. Tamam, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Sevgili Vakfıkebirliler, basınımızın değerli üyeleri, duyarlı insanlar. Üzerinde durduğunuz bu yol Vakfıkebir'e, insanlara, diğer canlılara ait bir yol değil. Yazılı ve görsel basının da adlandırdığı gibi Azrail'in sıkça mesai yaptığı ölüm yoludur. Ölüm yoluna hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu yol sözün ve Bu yol sözün ve yazının bittiği yoldur. Bu yol insanların, diğer canlıların hiçe sayıldığı bir yoldur. Bu yol her ay bir kardeşimizi toprağa verdiğimiz hız sınırlarının sınır tanımadığı bir yoldur. Bu yol yaya kaldırımlarının olmadığı, yaya geçitlerinin olmadığı bir yoldur. Bu yol onlarca ailenin babasını, evladını, kardeşini toprağa verdiği, bu anılar dolayısıyla üzerinden geçmek istemediği bir yoldur. Bu yol gürültülü egzoz seslerinin denendiği bir yoldur. Sevgili Vakfıkebirliler, basınımızın değerli temsilcileri, duyarlı insanlar. Bugünkü duyarlılığımız, bugünkü duyarlılığımızın dayanağı anayasamızda teminat altına alınan düşünce hürriyetimizin kullanılmasıyla ilgilidir. Bu duyarlılığımız hiçbir siyasi düşüncenin uzantısı değildir. Hiç kimse ile bir hesabımız da yoktur. Bütün Türkiye bilir ki Vakfıkebirler devletine, milletine, bayrağına saygısızlık yapmaz. Kanunsuz hiçbir işe de, işi de tavsiye etmez. Ancak yıllardır yazılı ve sözlü olarak uyarmamıza rağmen bu yolda bir tedbir alınmaması insanımızın can ve mal güvenliğini tehdit etmektedir. Artık dur demenin zamanı gelmiştir. Bugün sesimizi duyurmanın günüdür. Bugün ölen kardeşimize rahmet okumanın, sakat kalan kardeşimize acil şifalar dilemenin günüdür. Bugün adanmışların, seçilmişlerin sorumluluğunun hatırlatacağı gündür. Bu duyarlılığımızı, bu yolda tedbir alma sorumluluğunu taşımayan kuruluşlara ikazımızdır. Yoksa ölüm ve sakatlanmalardan bu yol nedeniyle sorumlu olduğunu düşündüğümüz kişi ve kuruluşlar için Cumhuriyet Savcılığımıza suç duyurusunda bulunacağımızı hatırlatırız. Belki duyarsızlara hesap soracak birileri çıkar. Aksi halde bu yolu kullanmak mecburiyetinde olan hane halkınızın bir üyesi, babanız, anneniz, yavrunuz, kardeşiniz bu yolda kaybedilecektir. Bir an önce yolumuzun orta refüj ve yaya kaldırımlarının yapılmasını, gerekli önlemlerin bir an önce alınmasını talep ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sevgili Vakfıkebirler, şimdi orta revüjün ilk adımını biz atıyoruz. Getirin, ayağa kaldırın arkadaşlar.
Az açalım da basın çeksin, geriden alsın.
Koy, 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 koy. Yatır onu, yatır. Ha, yatır.
Az da az da az da arkaya gidiyoruz.
Az daha geri alın abi. Heh. Basın, açılın arkadaşlar.
Abi geniş bir resim alalım. Abi yanda yandakiler daha bak.
Biraz da biraz şu kenarları açalım. Kenarları açın.
Açalım arkadaşlar arkaya.
Arkadaşlar, sonraki çalışmaları başlatması için karayollarını göreve davet ediyoruz. İlk taş bizden, gerisi karayollarından. Sevgili Vakfıkebirliler, basınımızın güzide temsilcileri, duyarlı insanlar ve değerli emniyet mensupları, sesimizi duyurma adına bizlere ayırmış olduğunuz değerli zamanlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Mitingimiz burada sona ermiştir. Sağduyulu şekilde dağılmanızı rica ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hadi bir resim çekelim abi. Abi.
Arkadaşlar resim çekiyorlar. Girme, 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 girme.
Evet arkadaşlar, girmeyelim.
Az, az, Osman abi hadi.
Girmeyelim, resim alıyor. Basın mensupları resim alıyor.
Yan, yan tarafa doğru acil alım az.
Basın mensupları resim alıyor.
Burada kalabalık görünmüyor. Az daha böyle
Çocuklar girin ha öne doğru. Anıl. Girin ha araya doğru. Çömelin yere, çömelin.
böyle yana doğru bir acil alalım.
Evet arkadaşlar, yana doğru bir açılalım. Yana doğru. Yana doğru bir açılırsak basın mensupları haber alırlar, kolay kolay haber yaparlar. Çizgi olalım arkadaşlar, öne doğru. Şurayı bir açabilir miyiz? Şöyle arkaya doğru bir.
Çizgi, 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 çizgi. Az daha gir. Az daha gir.
Arkadaşlar oradan az daha geri doğru.
Hocam sen de gir, sen de gir hocam.
Burada şoför arkadaşlarımıza da bir ricada bulunuyoruz. Lütfen bu yollar yapılana kadar hız limitine de uyalım. Allah aşkına yani e, trafik polisleri ceza kesiyor, aman trafik polisleri suçlu diyoruz. Ama hayır, biz kendimizi sorgulayalım önce. Yavaş gidelim lütfen arkadaşlar. Sayın şoför kardeşlerim lütfen.
Yapana kadar değil, her zaman yavaş gidelim.
Ee, Evet arkadaşlar, mitingimiz sona ermiştir. Lütfen sağduyulu şekilde dağılalım. Kimseye de bir sıkıntı yaratmayalım. Başka bir aksilik doğurmadan. Hepinize teşekkür ediyorum. Katılan herkese teşekkür ediyorum.
Alacağız, alacağız. Çok sağ olun. İyiydi, çok güzel oldu. Güzel oldu. Olması gereken buydu. Abi teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bayanlardan röportaj
Onları abi
Röportaj mı yapacağız abi? Mehmet abi. Mehmet abi, röportaj mı yapmak istiyorsun? Kimle? Kimle? Bayan. Arkadaşlar, değerli katılımcılar, bayan veya erkek, T R T ve Cihan Haberi'ne röportaj yapmak isteyen kardeşlerim.